Samsun Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenen ödül törenine Kavak Belediye Başkanı İbrahim Sarıcaoğlu, Ayvacık Belediye Başkanı Mustafa Belur, Asarcık Belediye Başkanı Şeref Klaus, Havza Belediye Başkanı Murat İkiz, KADEF Başkanı Yılmaz Karagöz, Türkiye Futbol Federasyonu Samsun Bölge Müdürü İbrahim Güven, eski Kavak Belediye Başkanı ve Sivil Havacılık Genel Müdür Yardımcısı Bahri Kesici, AK Parti Kavak İlçe Başkanı Bülent Yüksel, Kavak Müftüsü Abdullah Karaca, Kavak İlçe Milli Eğitim Müdürü Köksal Kır, Kavak Muhtarlar Derneği Başkanı Necmi Köksal, Yaşar Doğu Güreş Festivali Ağası Azmi Alasulu, Türkiye Harp Malulleri, Şehit, Gazi, Dul ve Yetimlere Dayanışma Derneği Başkanı Necati Yılmaz, Kavak Nüfus Müdürü Vekili Osman Takçı, Samsun Yazarlar Derneği Başkanı Ahmet Seven, Kavaklılar Derneği Başkanı Ersin Erge, Haber Gazetesi Spor Servisi Müdürü Muhammet Çavuşoğlu, Haber Gazetesi Köşe Yazarı Şakir Demirci, Yaşar Doğu'nun güreş öğrencilerinden Aziz Güven, belediye meclis üyeleri, belediye başkan yardımcıları, okul müdürleri, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, sporcular, öğrenciler ve vatandaşlar katıldı.
Kavak Belediye Başkanımız genç, güler yüzlü, dinamik bir insandır. Biz Kavak için çok güzel şeyler yapacağız birlikte. Çünkü bu ilçe buna layıktır. Sevgili öğrenciler, biz bu ödülü, bu aldığınız ödül sizin çok değerli bir ödül. Çünkü size verdiğimiz ödül, ödülün sahibi, anısına verdiğimiz efsane güreşçi, Türk bayrağını 37 defa göndere çektirmiş, İstiklal Marşı'nı 37 defa uluslararası turnuvalarda okutturmuştur.
Gecede Haber Gazetesi Spor Servisi Müdürü Muhammet Çavuşoğlu'na başarı özel ödülü verildi. Çavuşoğlu'na ödülünü Kavak Belediye Başkanı İbrahim Sarıcaoğlu verdi. Muhammet Çavuşoğlu, Haberaks TV'de ekranlara gelen Spor Aksiyon programıyla da geçen yıl ödüle layık görülmüştü. İkincisi düzenlenen anlamlı organizasyonda ikinci ödülünü alan Muhammet Çavuşoğlu, Yaşar Doğu tüm dünyada elde ettiği başarılarla gerçek bir kahramandı. Böylesine efsane ve güreş dehası adına düzenlenen gecede özel ödüle layık görülmek gurur ve onur verici diye konuştu. KADEF Başkanı Yılmaz Karagöz'le yaptığı konuşmada biz Kavaklılar Yaşar Doğu gibi güreş dehasının vermiş olduğu sorumluluğun farkındayız diye konuştu.
Biz Kavaklılar, Yaşar Doğu gibi bir güreş dehasının hemşerisi olmanın verdiği sorumluluğun farkındayız ve bilincindeyiz. Milletimizin örnek aldığı, gençliğin kahraman gözüyle gördüğü bu büyük spor adamı için ardından yazılıp söylenenler ancak Deryada bir damla niteliğindedir. Zor zamanlarda ortaya çıkan bu kahraman dünyaya Türk gibi kuvvetli sözünü bir kez daha hatırlatmıştır. Onun şampiyonlukları hem ülkemize hem de dünya spor tarihine zafer olarak geçmiştir.
Şehit çocuğu olan Yaşar Doğu'nun yaşamını ve adına düzenlenen etkinlikler hakkında bilgi veren Kavak Belediye Başkanı İbrahim Sarıcaoğlu ise ilçemizde bundan sonra güreş etkinliklerini Yaşar Doğu'nun doğduğu mahalle olan Emirli Mahallesi'nde yapacağız dedi.
Yaşar Doğu sadece Kavak'ın değil, Samsun'un değil, bütün Türkiye'nin değeridir. Onun için buradayız. Mustafa Dağıstanlı abimize, o da Yaşar Doğu ile beraber yıllarca güreş yapmışlar. Yaşar Doğu da onun hocasıdır. Gerçi burada Yaşar Doğu'nun öğrencisi amcamız da var. İnşallah bir sonraki programı Allah nasip ederse onun da katılımıyla beraber gerçekleştiririz diyorum sevgili başkanım. Yine Emirli mahallemizde Yaşar Doğu güreşlerinin bundan sonra orada yapılabileceği büyük bir güreş alanı yapıyoruz. Orada inşallah açılışla beraber yani o organizasyonu hep beraber yapacağız ve bundan sonra güreş organizasyonlarını Kavak Güven Göleti'nde değil de doğduğu köy olan Emirli mahallemizde yapacağız, daha anlamlı olsun diye.
Sivil Havacılık Genel Müdür Yardımcısı Bahri Kesici de gecede bir konuşma yaptı.
Birlikte çok güzel eserler bırakıyorlar. Ekip çalışmasını ben burada da görüyorum. Onun için kendilerine teşekkür ediyorum. İlçemiz için, ilimiz için ve ülkemiz için, milletimiz için gerçekten güzel programlar hazırlıyorlar. İnsanımızın ruhuna hitap eden programlar hazırlıyorlar.
Konuşmaların ardından okullar arası turnuvalarda güreşte dereceye giren Kavak Güreş Okulu takımı ve Kavak Yaşar Doğu Spor Kulübü Tekvando takımı, futsalda Adnan Ölmez Ortaokulu, futbolda Gülizar Hasan Yılmaz Spor Lisesi Genç Kızlar ve Erkekler takımı, basketbolda İlk Adım Atatürk Ortaokulu, Kampüs Koleji, handbolda Gülsüm Sami Kefeli Ortaokulu, Gülizar Hasan Yılmaz Spor Lisesi, Osman Gazi İmam Hatip Ortaokulu, Sema Cengiz Biberci Teknik Anadolu Lisesi, Gazi Anadolu Lisesi, voleybolda 23 Nisan Ortaokulu, Özel Şahinoğlu Koleji spor takımlarına dünya ve olimpiyat şampiyonu efsane güreşçi Yaşar Doğu anasına protokol tarafından ödülleri verildi. Gazeteci yazar Ahmet Seven ve İsmail Kılıçarslan'a da özel ödülleri verildi. Ayrıca gecede katılımcılara Ahmet Seven tarafından kaleme alınan Yaşar Doğu'nun hayatını anlatan kitap hediye edildi.
Evet, çok teşekkür ediyoruz katılımınızdan dolayı. İyi akşamlar.